Merhaba arkadaşlar, ben Ser. Bildiğiniz gibi şu an bu NPC arkadaşlar bir nevi heykeli. Bildiğiniz gibi 7. bölümde bunu fena halde bir pompalamıştık. Hani sağlı sollu öldürdük. Artık Ender Dragon diye bir şey kalmadı ama bu NPC'sini ben buraya indirdim, yani hatıra olarak kalsın diye. Sana vursanız öldüremez. Yani şu an ölmek için gördüğünüz gibi. İstediğiniz kadar vurun, istediğiniz kadar oklayın, tabi ok geçiyor mu buradan? Yok, geçmiyor. 71 levelim, öldürdüğüm seviyede. İşte böyle arkadaşlar. Anam. Ay, burada kaldık. Bitti yani. Oyun bitti arkadaşlar. Ender Dragon'u öldürdük. Belki arkadaşlar Nether'a gidecektim. Herobrine'ler falan vardı. Yani Nether'a gidip bir şeyler yapmayı düşünüyordum böyle. Ama arkadaşlar sonradan vazgeçtim. Bu arada Facebook'tan yeti geldi. Sakın alt tab yapıp bakmayın kendiniz. Hemen şunu bir kapatalım da. Artık bitti yani, final. Merak etmeyin, bu seviyesi atacağım. Hiçbir şey bozulmayacak şimdi. Yani hiçbir şey patlatmıyoruz, merak etmeyin. Yani seviyesi vereceğim için bir şey yapmayacağım oyunla ilgili. Yani ne kıracağım, ne patlatacağım, ne dökeceğim. Lan. Arkadaşlar haritayı, arkadaşlar ben bunu komple yüklemeyi düşündüm böyle falan. Ezan okunuyor bu arada inşallah. Yüklemeyi düşündüm ve bayağı büyük bir boyutu çıktı. Hem de bayağı bayağı inanamayacaksınız. Bir dakika. Bir ses geliyor ama. Oyuna ilgili. Ha, yağmur yağıyor. Kapatalım. Yağmur dur. Off. On off. Off. Off diye şimdi duracak. Dur lan. Durdu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar köyümüz tamamlandı. Bu şekil bir şey oldu. İnsanlarımız var. Bunlar tabii nevi NPC, bunlar ilerlemeyen insanlardan. Gördüğünüz gibi burada. Bakın konuşuyorlar arkadaşlar benimle. İyi günler Kirat. Ana şu an Kirat'la mı girdim ben oyuna? Arkadaşlar ben Kirat'la girmişim. <laughs> Miles'la girmemişim. Yo, ben Kirat değilim abi. Ben Miles'ım. Kirat diyorlar bana. Ben Kirat mıyım abi? Bir dakika arkadaşlar, bir şey deneyeceğim de. Hadi lan. Oğlum öylesine yazacak ona mesela. S S. Ben bu oyunu yok, yazamıyorum. Bir sorun var. Ben Kirat değilim. Ben Miles'ım. Bana Kirat demeyin. Benim sinirimi bozmayın. Bana Kirat dediler ya.
Arkadaşlar Kirat'ı biliyorsunuz. Kardeşim Ömer'le birlikte bu kanalı yönetirken kurduğumuz çok sevdiğimiz bir karakterdi Kirat. Onunla bayağı böyle ilk Hunger Games serimizi kazandığımız oyun karakterimizdi. Yani ilk Hunger Games'imizi Kirat karakterimizle kazanmıştık. Ve bayağı sevmiştik Kirat'ı. Yani bayağı sevmiştik. Çok sevdiğimiz bir karakter olduğu için onu hiçbir zaman unutmuyoruz. Hello my son Salih, Ali Salih. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Hemen kreatif moda gireceğim. Şurayı ben bir açayım, benim ismim gözüksün artık burada. Kral kimmiş öğrenelim. Ben krala şimdi isim vereceğim. Bu arada şu ışıklardan bir tanesi önce iğrenç bir şey oldu yani gerçekten. Hemen arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben dediğim gibi modlarıyla birlikte yükleyecektim. Komple yüklemeyi düşündüm. Denedim arkadaşlar. Olmadı. Çünkü 600-700 megabaytlık bir şey çıktı yani bunun içinden. Ben de inanamadım, böyle sizin gibi böyle kaldım diye. Yani çıktı arkadaşlar. Ben hani gözümü aldım, olamaz falan dedim. Yüklemeyi çok seviyorum arkadaşlar, böyle komple Minecraft'ımı yükleyecektim. Olmadı. Ben de onun yerine şunları atalım. Ben onun yerine arkadaşlar haritamı size paylaşacağım. Ve birkaç şu insanların olduğu modu belki onu atabilirim size. Yani daha fazlasını atabilirim bilmiyorum. Video yüklemek gibi değilmiş. Çok zormuş bu gerçekten internette. Ne oluyor lan? Gözüksün. Evet. Kralımız. Dışarıda savaş var. Ülkemize saldırıyorlar. Çünkü bomba sesleri geldi. Dediğim gibi arkadaşlar yüklenme ama olursa yok, akşam olmuş. Ben bunu bir sabah yapayım. Nasıl akşam oldu bir anda ya? Ben böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bir de gece olunca merak etmeyin. Şöyle göstereyim. Gece yapalım. Gece nerede lan ha? Gördüğünüz gibi bu sadece muhafızlar. Bakın mesela top patlıyor gece olunca. Ve sadece muhafızlar dışarıda. Görüyorsunuz. Hi Johnny falan filan. Herkes dışarıda. Bakın gördüğünüz gibi içerideler. Kapıyı da kapatmıyor. Hayvan oğlu hayvanlar. Muhafızlar dışarıda arkadaşlar. Neden dışarıda diye soracak olursanız. Tabii ne olacak? Hayvanlara karşı. Bunlar niye dışarıda uyuyor? Onun için eviniz yok mu? Ben size ev vermedim mi? Bunlar duruyor. Doğru ya, ben bunlara ev vermedim. Şey, muhafızlar duruyor. Mesela bazen böyle arkadaşlar ev vermeyi unuttum bunlara. Mesela üçüne vermedim. Bunlar dışarıda uyuyor. Bunları ne yapacaksınız arkadaşlar? E'ye basıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Pardon. E'ye oh. Buraya geliyorsunuz. Buna tıklayın. Kılıç için. Bakın buna keskinlik arkadaşlar 10 yapın. Ve alevden çehreyi de 10 yapın arkadaşlar. Ve make basın. Alın bunları öldürün.
Şimdi ilk çizgi niye öldürüyorsunuz? Arkadaşlar dışarıda ben geceleri sadece askerlerin olmasını istiyorum. Yani gerçek bir köy gibi olmasını istiyorum. Onun için öldürüyorum. Ama öldürüşe tekrar doğuyor bu şerefsiz. Ha. Ekranım hep kan yaptı. Bu bunun canı bayağı varmış. Evet. Bakalım dışarıdaki bütün böyle uyuyanları öldürün. Çünkü yasak. Bakın mesela bu ne güzel evinin içinde oturuyor duruyor. Kapıyı açamıyorum. Çık lan. Uyuyor görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi hastanemiz de var. Şurada. Gerçek bir şey yapmaya çalışıyorum. Ve arkadaşlar ben size bunu verdiğimi merak etmeyin, bir kale haline getirdiğimde vereceğim. Hastanedeki adamlar nerede lan? O zaman hastaneye gelmediler mi? Yok, hastaneye gelmiyorlar. Hastaneye bir doktor yapmıştım arkadaşlar. İki tane de böyle birkaç kişi, 3-4 kişi yapmıştım hastaneye. Ama demek ki hastanede durmuyorlar. Sadece böyle evlerde duruyorlar. Dediğimi yapın arkadaşlar. Çünkü bundan sonra video gelecek ama biraz geç gelecek. 11 gün sonra gelebilir. Çünkü sınavlarım var iki tane. Sorumluluk sınavına kaldım. Bir tane sınav vermem lazım. Bir tanesini vereceğim arkadaşlar. Ondan sonra videolarımız tam gaz devam edecek. İnanamayacaksınız. Bir sürü şey yapacağız. O zamana kadar tabi abone olmayı, subscribe olmayı unutmayın. Burada ben insanlara koymuşum ve yok olmuş. Niye yok oldular ya? Allah Allah. Aa, orası yanıyor. Aa, oraya bir şey yapmışlar arkadaşlar. İşte ben dedim. Bakın. Bakın bu ne? Ne bu ya? Allah Allah. Şu an ben bunu ilk defa görüyorum arkadaşlar. Yani bu benim yaptığım bir şey değil. Patlamadan olsa gerek. Çünkü benim yaptığım bir şey değil. Çünkü daha ben şimdi gördüm yani. Allah Allah, bunlar ne ya? Acaba bir moddan mı oldu? Bir bakayım be, bir şeye bakacağım. Barışıl abi. Yani Herobrine falansa arkadaşlar. Hani bazen böyle bakın patlamış çünkü bak ben dedim bir şey patladı diye, o da burası patlamış. Köyümüze saldırı var. Bir gece yapayım sabah yapayım bakayım gene olacak mı? Bakıyorum. Bakın düşmüş. Karakter aşağı düşmüş. Bu yukarıdaydı. Sen ilerleyebiliyor musun lan? Seni yok edeceğim. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar save'i hemen paylaşacağım tabi. Direkt paylaşamam. Daha video yeni çekiyorum şu an. Birkaç gün olabilir yani. Atabilirim birkaç gün sonra ve Allah Allah. Abi köye zarar verecekler diye korkuyorum. Yoksa başka şeyim yok arkadaşlar benim. Şu an.
Çünkü bu köyün bayağı yenilikler yaptım ve şu an save'ini almadım. Hani Ender Dragon falan öldürdüm ya, save'ini almadım. Hemen ben bir güçlendirme aşamaları yapayım. Şuraya gel. Ha. Bir bak anlamıyorum, orasına bakıyorum. O zaman ben ne yapayım arkadaşlar? Bir hemen save'ini alayım 2 dakikada. Bir dakika bekleyin. Siz beni izliyorsunuz zaten şu an alacağımı. Yazamıyorum. Ha. Updata yüzde. Şu an bir şeyler yükleniyor, indirilebilir. Onun için bilgisayarda biraz kasma ya da şey olabilir. Affola. Ben şunun bir sesini kısayım, benim sesimi bastırıyor çünkü. Kullandığım video çekim programı da bu arkadaşlar. Güncel. Oğlum ben ne yapıyorum? <laughs> Şimdi mesajlar falan gelecek. Ne yaptım ben ya? Gelsene abi. Hadi abi. İn aşağı bir. Ha arkadaşlar, dünyamızın save'ini alacağım. Evet, sadece modlar zaten fazla lazım değil benim için. Saves of, bir kasma var şu an anlamadım ama ilk defa oluyor. Bir dakika arkadaşlar. Kopyala hemen şuraya bir. Bu var ama. Buraya yapıştır işte. İki, ama şunun ismini değiştirmemiz lazım. Oluyor mu lan? Ha, kopya olarak geliyor değil mi? Hadi çabuk olsa iyi olacak. Ha. Tamam. Çünkü arkadaşlar Hunger Games'i biliyorsunuz değil mi siz? Yani hepiniz biliyorsunuz. Sorduğum soruya bak. Dur. E hemen. Hunger. Yok yok, ne Hunger'i? Hangisiydi o ya? Bir şey vardı arkadaşlar, böyle saat tıkladığınızda direkt böyle başladı. Bu ne ya? Bunu yere mi atıyoruz? Allah Allah. Her neyse. Böyle bir cam şey var arkadaşlar ve kocaman böyle dünyanız baya böyle büyük bir alanda camla kaplanıyordu. Ben onu birkaç kere görmüştüm. Kullanmıştım. Tabii bu seriye başlamadan önce. Hemen o zaman ben şunu bu şuradan bakayım. Bu olabilir. Yok, bu değil. Camdandı, camdandı. Camdandı. Ama hangisi? Hangisi ya? Hangisi? Galiba buydu. Yok, bu Spleef. Bu Spleef oyunu. Bunlar Spleef. Bu değil, bu hiç hiç değil. Bu ile hiç hiç değil. Bu benim başıma bela açtı. Bu olabilir mi? Skyblock bu. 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 Peki ya bu? Peki ya bu? Hangisi? O piti piti karameli sepeti terazi lastik. Hangisi sizdiniz lan?
Şu an kafam karıştı. Oh my god. Önceden tabi bundan daha fazlası vardı buralarda arkadaşlar. Ben direkt böyle tık tık bulurdum da kullandığım için. Hunger Games Small ha bu. Bunlar başlarında dünyanızı kaplıyor böyle. Yani şuraya ben Hunger Games gireceğim şimdi, iyi bakın. Ben küçük mü açayım ya? Şimdi küçük açsam komple alamayacak diye korkuyorum. Hemen şu yerin altına mı açayım? O şimdi dünyanın içine sıçmayalım ya. Ya burada of, çünkü burası da tam ortası bu köprü. Gördüğünüz gibi dünyamızın tam ortası. Köyümüzün tam ortası. O zaman hemen şuraya bir kurayım. Bismillah. Abi lütfen kaplar ya. Püf. Hadi bakalım. Şimdi şöyle bir şey açtı ve sıçtı şu an köprünün içine şerefsiz. Sen bir git ya. İyi tamam. Bunu da kır, bunu da kır, bunu da kır. Oğlum orayı nasıl yaptın ya? Bir çık. Sıçtı içine ya. 2 dakikada. Hı. Hemen bir dakika arkadaşlar. Çit. Ve tabii ki de. Şu an bitti yani. Oyun bitti. Ben sadece bu konuşmayı yapıyorum, o kadar. Başka bir şey yapmayacağız bugün. Bugün sadece biraz konuşup fazla konuşmuyorum zaten. Şimdi bitirebilirim. Ben Allah cezamı verecek yakında. Çünkü mal mal şeyler yaptım bir saattir. Oğlum çit kapısı almışım bir de ya. Çit kapı aldım yani. Şu an bana nasıl küfür ettiğinizi biliyorum arkadaşlar. Hemen şuralara bakalım. İyi tamam, sen de kapan. İyi öyle zaten. Köprünün içine sıçtık bu arada ama. Heh. Şimdi bunun bir de başlatma yeri var havada. Dediğim gibi bak. Yani sıçmaktan korkuyoruz. Buna bastığımızda böyle camdan olacak her yer. Bu çalıştığında yukarı çıkmam lazım. Heh. Buradan böyle giriyoruz. Hadi lan. Bak ananı avradını söyledim buna. Başla. Böyle. Evet arkadaşlar, oyunumuz sonsuza dek çalışmayacak. Neden? Çünkü gördüğünüz gibi başlatma butonu buralardan bir tanesinde. Oğlum adamlar Hunger Games yapıyor. Merak etmeyin arkadaşlar, sadece bir deneme bu. Sonradan düzelteceğim. Bir dakika içinde başlayacaktır. Yani save'i aldığım için sorun yok yani. Bu bir deneme. Cam oluyor mu olmuyor mu diye. Yani olursa çünkü başka yere kururum yani. Tavana kururum yani. Böyle yapacak halim yok. Olacak mı diye merak ettim, onun için kurdum onu. Erika muhafız. Erikacığım.
Birbirinize evinize girin. Muhafıza bekliyorsun. Bir de farkındaysan ya <clears throat> köyümüzün tek yaşayan grubu burası. Köyümüzün şu taraflarında insan yok. Neden yok? Çünkü vardı. Ben sıçtım. Save'leri karıştırmışım arkadaşlar. Karıştırmışım. Burayı ben böyle tanımadım falan. Şuraya 3 tane insan koydum. Şurada şu eve de 3 tane koydum. Şurada 3 tane koydum ve şurada 2 tane koydum. Bakın burada durdu mal. Of, oğlum beni uğraştırma. Git evinde yat. Sen nasıl buraya geldin mal? O öldü öldü. Anam. Ne oluyor lan? Ha, Hunger Games başladı, tamam. Tabi böyle yeşillik alan oluyor böyle. Sıçtı gene. Allah'ın cezası. Tamam sıçtın, ben sana camları merak ettim. Camlar geldi mi? Geldi mi? Hadi. Bu büyük olduğu için ben büyük boyuk olduğu için büyük. Büyük olduğu için bu fazla şey olmaz. Ben bayağı büyük bir seçtim lan. Ya small seçelim ya. Rüzgar sesi kulağıma verdi şu an. Çünkü bunun bir büyüğü var, bir small'ı var, bir küçüğü var, bir şey var acaba. Anlatabiliyor muyum? Yok yok, bu değilmiş. O zaman biz burada araştırmamıza devam edelim. Şunu indir. Bir de buna gelelim arkadaşlar. Bu da gerçekten bak şimdi hangileri olabilir? Bu değil. Bunlar kesinlikle değil. Şunları ben biraz, bu da değil kesin. Bu olabilir. Bu olmayabilir. Bakayım, bu galiba şeydi. Kütüphane evi. Evet, kütüphane evi doğru. Parkur evi bir arkadaşlar. Burası bir de bir parkur. Ben size bunu bir yapayım. Bir sonraki save'de yapacağız. Bir sonraki save'de mi yani? Birazdan bundan çıkıp diğer save'imize gireceğiz. Gerçek save'imize. Box. Bok gibi okudum evet. Şöyle bir şunları bir şunları bir kaldıralım. Hanginizsiniz abi, ben ne yapıyorum ya? Bir türlü bulamadım. Bu neymiş? Ya ana. Köpekle şey çıktı lan. La köyümüzde yaratık var. Vay, içine yaratık çıkıyor. Sürpriz yumurta gibi bir şey yok. Bunlar chestler, boş ver. Peki bunlara ne oluyor? Bunları kırınca? Bir şey yok, olmuyor. Bu ışıkmış. Wow, hadi be. Bu olabilir mi? Bu splif ya ama. Ya ben şunlardan da şüpheleniyorum arkadaşlar. Evet, server galiba bu. Spawn, jeneratör, spawn. Spawn, jeneratör, spawn. Ha, artık herkes oyuna girdiğinde burada başlıyor. Galas mode. Galiba bu. Bu mu lan? Değil bu.
Ulan ne umutlanmıştır. Umutlaştırmıştın beni be. Ananı satayım. Ya hacı vallahi birisi bombalıyor. Aha evet buydu. Galasmaya tamam. Tamam. Oha lan dünyamızın yarısını almış lan şerefsizler. Ben at benim oğlum, sen ne yapıyorsun? Yanlış yerden vurunca işte böyle oluyor. Dediğim gibi. Böyle mal gibi vurduk. İşte böyle yapacağım arkadaşlar birazdan. Diğer seviyemize girip. Galas modu tamam, unutmayalım. İngilizcem bitmedi benim, sen merak etme. Şunu silelim. Şunun ben bir şeyinden de save'ini çıkartayım da gene şap bulmayalım. Hadi. Kopyala. Kopya. Kopya kopya. Çok güzel bir isim. Hemen bir şey oldu lan. Tamam. Burası tamam tamam. Hemen Galas modemizi kuralım. Ama oralara yetmez ki. Galas modu büyük var mı? Bakayım bir. Glass. Glass. Vay, buzdan da varmış. Taştan da varmış. Taştan da. Güzel. Red, kırmızı, green, bu beyaz falan. Mesaj yapalım o zaman abi. Ulan bu koymalık glass mı? Ben ne uğraşayım XL glass'la? Buna ne? Glass dome. 100x100 bu. Bu 100x100. Sadece 100x100 mü var? Dome. Dome. Abi ya keşke daha büyüğü olsaydı ama. Bakayım. Glass Dome. Yok yok, başka yok hacı. Değil mi? 100x100 başka yok. Mecbur alacağız. Ya inşallah yeter ya. İnşallah hadi. Ne olur olsun. Zaten burayı alırsa komple harika olur arkadaşlar. Ya şu şey taş alması yeter bak. Şunun arkasındaki taş alması yeter. Bir gerisini alsın. Şu hariç şunu ama yetmez benim. 100x100 çok fazla büyük. Yani şunu keser böyle. Hayır aldı. Orayı aldı. Orayı o zaman her türlü alacaksın hacı.
Burayı almaz. Sade aldı. Oha, bayağı büyükmüş lan. Öyle arkadaşlar, köyümüz artık oldu, bitti maşallah. Köyümüzü yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık köyümüz de tamamlandı. Köyümüz artık böyle bir yenilik oldu. Gördüğünüz gibi. Artık hiçbir yaratık köyümüze saldıramaz. Ben Minecraft'ı gene çökerteceğim galiba. Çünkü modlar bayağı çökertti. Arkadaşlar save'i size atayım şimdi ben. Sonra da ben bir dakika, haritayı size atayım arkadaşlar. Sonra da ben size modlarla birlikte hepsini atayım. Öyle kullanın. Yani ilk önce bu haritayı atayım, sonra da modlarla birlikte atarım bir ara. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Orada gördüğünüz gibi hiçbir şey yok arkadaşlar. Bakalım. Bakın yok. Yok, gördüğünüz gibi. Artık her şey tamam. Bitti bitti maşallah. Tavanda da var sanırsam. Evet, tavana kadar var. Siz artık dolaşın, artık açın yani. Ne, ben mi yapayım her şeyi? Artık yaratıklar köyümüze giremez. Ben bir köyümüze böyle ışıklandırma yapayım. Tabi siz yapamayacaksınız biliyorum. Çünkü size bu modlar olmadığı için. Arkadaşlar Wars mod ya. Wars modu indirin. İndirin, yapın siz de. Bu ışıklandırmaları yapın sadece. Yani başka bir şey istemiyorum. Artık köyümüz de tamamlandı. Kapıyı kırın kırın. Aa, hemen hemen selam vermeye gelince hemen. Arkadaşlar şu gördüğünüz gibi burası böyle yarıktı komple. Ben buraya köprü yaptım. Sonra bu salakların hepsi aşağı düşüyor. Buraları kapattım. Hani yapacak bir şey yok. Tabi siz köylü indirebilirsiniz arkadaşlar kendiniz. Sevdiğinizden köylüleri yerleştirin. Ama evin arkadaşlar her zaman evin içine gelin, öyle koyun yani. Dışarıda koyarsanız gece önce tabii köylüler evin içine giriyor da. Hani başkalarının evin içine. Herkes bir aynı eve giriyor. Ve bu da gerçekten çok kötü bir şey oluyor yani. İnanamayacaksınız. Ben bir tane köylünün aynı bir eve girdiğini gördüm. Evi yakmak zorunda kaldım. Yani. Siz böyle ışıklandırma yapın arkadaşlar. Geceleri zombiler falan olur. Fazlası dadanmasın. Yani köyümüzün içine giremesinler şerefsizler. Gördüğünüz gibi ben hemen şuraları böyle kapatıyorum. Muhafızlar zaten dışarıda bekliyor gece gündüz. Bir şey olmaz. Ha, bir de muhafızları satın almayın sakın arkadaşlar. Bakın şöyle söyleyeyim. Bütün hepsini muhafızların bütün hepsini satın alırsınız arkadaşlar. O zaman hayatınız kayar. Yemin ediyorum kayar. Hepsi sizi izliyor böyle. Hepsi sizi. Bakın şöyle göstereyim. Bir tane muhafız. Gel. Sen gel. Bir tane bunu da buraya koy da. Lan bir muhafıza tıklayamadım. Sana tıklıyorum. Sana tıklıyorum. Ha. Bakın konuş, şaka, takip et. Bu muhafız mı? Evet, muhafız. Melisa ev belirdi. Bu kız ama ha özel. İşe al. Bakın muhafız işe al. Zaten 3 tane altın külçesi ama siz sakın yapmayın arkadaşlar. Çünkü hepsi peşinize takılır. Peşine takılır yoksa sizin. Siz hepsini satın alırsanız hepsi peşinize takılır. Bu sefer daha da batarsınız. Ondan sonra iyice hani çuvalın eşeğine gidersiniz böyle.
Önce artık köyümüz tam ve ha şimdi size şunu göstereyim. Ender Dragon'u öldürdük ama Ender Dragon hatırasını yaptık arkadaşlar. Hemen. Ne yaptığını ben size gösterdim ya. Niye ama ben videoyu kapatıp bir daha açtığımı sanıyorum. Yani o kadar bende beyin gitti şu an. Şu an hala aklım sınavda arkadaşlar. Yani geçebilecek olan bir tane vereceğim de arkadaşlar. Hani bir 11 gün yani bir, evet, bir hafta sonra başlıyor sınavlar. Ve ben hiç çalışmadım. Şimdi çalışacağım. Önceden girdim, iki tanesini verdim. Şimdi de gireceğim. Vereceğim. Tabii sizde bu insanların hiçbiri olmayacak. Siz kendiniz yerleştirin köylüleri, sonra bir daha indirirsiniz. Ben sonra indirmeniz gerek. Ben modlarla birlikte paylaştığımda geri oynarsınız nefis nefis. Yani sonra sizi konuşurum yani. Şimdi verdiğimde sizde olmayacak bu köyler. Boşa sevinmeyin <laughs> yani. Çünkü ben baktım modlar olmayınca bunlar kalıyor mu? Kalmıyor. Gidiyorlarmış. Arkadaşlar ilk bölüme bakın, bakın bir de bu bölüme bakın yani. Şuraya bakın. Artık ne köylü köyümüz var, her şeyimiz var. Evet arkadaşlar, o zaman ne yapıyoruz? Bitiş yerimize giriyoruz ve oyunumuzu bitiriyoruz. F5. Şunları bir çıkart Mason. Gerizekalı. Ben her şeyi çıkarttım. Wow, wow, in lan şuradan. Dön şöyle. Evet tamam. Ben burayı açık bırakmıyorum çünkü bu gerizekalılar hepsi şimdi Nether'a gider. Ne bakıyorsun lan? Kızmış bir daha. Aha muhafız geldi bize. <laughs> Tövbe yarabbim. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Esenle kalın. Oğlum çıkmasanız oraya. Bay bay. Bak. Neredesin lan? Neredesin lan? Kim lan o çıkan az önce buraya? Sen dur. Kaçma. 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 Allah kırdım. Şimdi bunlar düşecek. Aha bir tanesi gidiyor, yemin ediyorum. Gel lan. Oğlum ne yapıyorum? Aha da kapattım. Evet arkadaşlar. Tekrardan bir duruşum yapayım da. Sinirimi bozdular. Çünkü ben son duruşum yaparken şu kız yanında olursa var ya süper olur. Gel sen de gel lan buna. Tövbe yarabbim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Yeah.